Şöyle herkes nasıl istiyorsa otursun. Tekrar iftar soframıza hoş geldiniz bu sefer de.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, birazdan ezan okunacak. Yemeğe başlayacağız ama e, herhalde önünüzde tanıyorsunuz.
Peki.
Mercimek.
Mercimek çorbası.
Çorbası.
Mercimek çorbası.
Evet, öğrenci ağırlıklı olduğumuza göre mercimek çorbasıyla münasebet yüksektir, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Evet, şu da bizim Osmanlı şerbetimiz.
Evet.
Ee, burada özel olarak yapıyoruz onu. Yedi ayrı bitkiden bir araya gelip oluşan bir şey. Şekersiz, son derece e, faydalı. Birazdan tadına da bakacaksınız ama hem sağlıklı hem de oldukça lezzetli bir şey.
Hmm.
Ama şimdi e, bir başladıktan sonra iftara sizin iftar alışkanlıklarınızı da merak ediyorum ben. İftariyeliklerimiz de orada. İftarı onunla açacağız ama sizde var mı öyle bir iftara başlama? Hurmayı herhalde
Evet, bizde Hindistan'da kesinlikle hurma ve suyla açılıyor iftarlar. Yani kesinlikle bulunması gerekiyor.
böyle zeytin falan kullanmıyorsunuz.
Zeytin falan kullanmıyoruz.
Evet.
Evet.
O tuz varmış. Efendimiz tuzla açarmış iftarını.
Yok, o da yok bizde.
Tuzla, hurmayla ve zeytinle açarmış Efendimiz. Biz de o yüzden üçünü de kullanıyoruz ama tuzla pek bizde de açılmıyor açıkçası.
Bir araya.
Daha çok e, hurma ve zeytini kullanıyoruz. Sizde de durum herhalde aynı.
Biz de çoğunluk suyla açıyoruz.
Suyla.
Evet, başlarken suyla açıyoruz.
Bizde de aynı.
Sizde?
Suyla hurmayla açıyorlar.
Hurma. Sizde de var mı hurma?
Bizde de aynı şekilde. Evet var.
Hurma demek ki bütün Türk coğrafyasına da Hindistan'a da hakim olmuş demek ki.
Evet.
Evet.
Evet, ne kadar var ezana bilen var mı? İki dakikamız falan var galiba.
İki dakikamız var. Evet.
Güzel. E, o zaman biraz daha sohbet edelim. Biz o iki dakikayı da başka türlü harcayamayız burada. Peki e, ben Türkmenistan'la ilgili bir merakım var aslında. Onu da şeyde konuşmayı çok istiyorum. Hmm, Yemeğin devamında da konuşabiliriz ama sen bize bir e, şu yeni yapılan bir şey var Hindistan, şey, Türkmenistan'da bir olimpiyat gibi bir şey mi yapıyorsunuz?
Çok güzel olur. Evet. Biz de bu
Yani sportif bir faaliyet mi tam anlamadım ben açıkçası. Duydum, e, baktım ama bir e, sadece etnik bir şey mi, Asya'ya has bir şey mi, Türkiye has bir şey mi tam olarak çözemedim ama bir şey yapıyorsunuz. Onu bize biraz anlat istersen sen.
tabii memnuniyetle anlatırım. Ee, Biz de bu sene beşinci Asya Olimpiyatları düzenleniyor. altmış iki ülkeden beş bin üzerinde sadece sporcu geliyor.
Bu beşincisi mi?
Evet.
E, biz demek ki haber olmamış, pek ilgi, ilgi dışında kalmış.
Evet. Eskiden eskiler diğer ülkelerde oluyor da beşincisi ilk kez e, Türkmenistan'da oluyor.
Hı hı.
Ve bu çok e, büyük bir organizasyon.
Ve bunun için bizim Cumhurbaşkanımız da çok çalışıyor. Teşekkür ederiz ona. Ve bize e, e, spor şehri yaptırdı.
Türkiye dahil mi bu oyunlara?
E, Türkiye bildiğim kadarıyla maalesef dahil değil. Çünkü e, Türkiye Avrupa ülkesi olarak statü görüyor.
Anladım. Keşke Avrupa'nın Türklerini de dahil etseymişsiniz bu işe yani. Biz de.
Biz memnuniyet duyarız.
Peki o zaman ezan okunma vakti de geldi.
Evet.
Biz ezanımızı dinleyelim. Ondan sonra iftarımıza başlayalım.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet, şimdi ana yemeklerimiz de